He, tam ölmemiş. Yaralanmış ko.
はい、まだ生きています。わかりました。向かいます。
Oğlum. Ne oluyor lan? Çok saçma abi. Herkes öldü. Herkes vuruldu. Benim ana karakter paket oldu. Aha bir tokat yedim.
Let us try once more.
Aha.
Your associates.
Kimlerle çalışıyorsun?
Who are they? How did you acquire fissile material?
Gonna give good cop over there a chance to say something?
Ne oluyor lan?
Come on.
Oo.
Which terrorist organization do you belong to?
Terörist.
How did you acquire fissile material?
Oğlum fisil materyal ne lan? Bilmiyorum ki. Aha.
Huh. Boss don't look too pleased with your efforts.
Aha.
外せ。
Bizi baş başa bırakın.
直接話を する。
Gözlerin içine bakmak istiyorum. Aha. Reis oyun daha yeni başlıyor.
Hot damn.
Karşıda
Done and gone.
My husband died in that tower. But there are fates worse than death.
nasıl lan? Nasıl ya?
I didn't want him to die.
Bir dakika, nasıl ya?
なぜこのようなことを。
Why did you do this?
Neden mi yaptım?
To bring an end to the madness you wreak.
Aynen.
人は嘘をつき自分自身を 欺く。
İnsanlar yalan söylediğinde genelde kendilerini...
だが死者は違う。
Amca öldürme beni be.
死者は 雄弁だが、彼らは決して嘘をつかない。
Yazık lan bana. Ölüler pek gürültülü. Yine de yalan söylemiyorlar. Tamam.
死者の言葉にはつつま しさがある。
Ölüleri konuşurken dinlemek insanı öyle mütevazı hissettirir ki.
始めろ。
Başla. Hacı Miro. Hacı Miro. Ana o bellek bunun belli. Ben taktım. Bir dakika. Dur lan dur. O bellek bunun belli. Bak şurada. Dur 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 dur. Ne oluyor lan? Yukarı çıktı.
Nasıl lan? Bu bir kız, bir dakika. Buradan değil. Düştü. Geliyorum. Hı, şimdi ortuldu. Şimdi bunun belleğini şey yapıp cyber şey yaptılar ya. O bellek bunun belleği. Benim oradan çaldığım bellek. Bak. Ben şu an kendimim.
And you? Who are you?
Sen kimsin ya? Ben Muhittin Pak. Oyun yeni başlıyor daha. Tamam. Bak sistem sıfırlama. Tamam. Muhittin Punk geri döndü. İttim gitti. Şerefsizler beni çöpe atmışlar. Muhittin Punk geri döndü. Aynen hacım. Muhittin Punk döndü. Belediyenin çöp sahası mı? Var ya bu bölümün aynısı yemin ederim şeyde Detroit'te de vardı. Aynısı lan aynısı. Bak şimdi sağdan soldan bir şeyler bulacağız kendimize. Robot bir şeyler bulacağız. Belediye çöplüğü bile neredeyse aynı. Ulan Dexter. Bunun hesabını vereceğiz. Aman Dexter o. Yakalandık iyi mi? Ana.
Ugh, heavier than he looks.
Now, listen, dog.
Bak kardeşim, benden istediğini harfiyen yerine getirdim.
I have done exactly what you asked. So let's you and me figure this.
Şimdi helal lan. Yemin ediyorum sen var ya adamsın. Sen adamsın. Ben sana söyleyeyim. Bana sıkma.
うん。
Selamünaleyküm. Oha gözlere bak.
荒坂様、お父様の殺害犯を見つけました。
Kesinlikle katılıyorum.
この男で間違いありません。
Evet aynen.
はい。
Evet.
いちじかんごには着くかと。
Yardım et.
Help me. Quiet!
Ulan sen de biraz android ol lan. <clears throat> Oha arabaya bak. Şimdi gözleri bambaşka renk. Bu Arasaka'nın adamı değil mi lan? Aynen o.
くそ、ひどい匂いだ。
Belli. Kokarım tabi lan. Çöplükten çıktım. Bayıya bak ya.
You hear me? I need your help.
Aha. Kullandım gitti. Şşş. Uuu işte. Aa bu da vurulmuş. O ne lan öyle? Şimdi var ya. Aha. Ölür müsün? Ölmüyorsun. Motoruna vurmak daha mantıklı oldu. On da tamam. Reis ne yapıyorsun sen? Ah dur silahım var. Ne oluyor lan? Akıllı ol. Bunu. Lan dur. Ne oldu lan ona?
Of.
いい加減死ね。
Of.
よくよ
Uuu. Uuu. Kötü. Ben size söyleyeyim. Çip mevzusu doğru çıktı ama. Lan lavuk hala ölmedi.
Don't you dare faint again.
Tamam reis.
Keep your eyes open.
Fuck. Ah!
Reis niye kızdın? Vurdum.
We both could use medical attention.
Size doktor gerekli. Bildiğin güvenli bir kasap var.
Do you know a Ripperdoc whom you can trust?
Var. Aa, borcumu ödemedim ama. Seni hatırlamıyorum. Bildiğim düzgün bir kasap var.
I know. Someone.
We must get to Ripperdoc. Quickly!
Victor yardım eder. Çok iyi iş çıkardın. Victor yardım eder.
Victor will fix us up.
Bu arada arabaya da bakar mısın?
We have to get there somehow. Call someone. Anyone.
Ee, ara. Arıyorum lan.
All right, all right.
Tamam arıyorum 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 arıyorum. Sakin ol. Tamam.
Greetings. My scanner indicates you are outside the service area.
İyi günler. Tarayıcıma göre hizmet bölgesinin dışındasınız. Nasıl ya?
Just come pick me up. Need to get to Misty's Esoterica. Front of Vic's.
Of course, a vehicle is en route. It should arrive in less than twenty minutes.
Gene ben gittim.
What are you doing? Hey!
Tamam. yirmi dakika orada.
The personal link is damaged.
Please proceed to insert the jack below the ear, though not too deep. There should be auxiliary neurosockets between his lymph nodes, beneath the S C M muscle.
If I hit a vein by mistake, he will die.
Kazara bir
Indeed, as he will if you do nothing.
haklısın ama şey.
I think I have the socket.
Ha, şeyleri de dur. Ayaküstü.
Now proceed to connect.
Tamam bağla. Soketleri bağla. Muhittin Punk geri döndü. Tamam. İçimizde bir samuray yatıyor.
Let's get him inside.
Artık bunu biliyoruz.
I cannot hold it.
I need to rest.
That your blood?
Aa kötü.
Misty!
Misty. Gel gel. Ölüyoruz lan biz.
Pressure's tanking.
It's neurogenic shock. He's dying.
Gotta cut my way through the occipital bone. No other way.
There is risk of...
Aha.
I know what I'm doing.
Aha kafamın arkasında delik açtı. Eyvah eyvah. Ee? Kafamın arkasında bir delikle yaşayamam. Lanet olsun. Misty. Yaralıyım. Okey. <laughs> Ortalık bir anda karıştı ha forever. Ben sana söyleyeyim. Oyunu bırakacaktım. on ikide bırakacaktım. kırk dakikadır daha devam ettim var ya.
How is he?
Durum nasıl? İyi iyi.
Slower on the mend than you, but looking better every day.
Adam zengin oğlum, normal. Bizde böyle bir şey yok ki. <clears throat> Reis ne yapıyorsun?
V, you in there?
Ah! My head.
Dur dur başım ağrıyor. Victor'un kliniği.
How you feeling?
Nasılsın? Bir terslik var ama.
I don't know, Vic.
Bilmiyorum Vic.
Ears are ringing.
Kulaklarım çınlıyor.
And I'm seeing shit.
Bir şeyler görüyorum.
These hallucinations.
Neler görüyorsun? Böyle garip garip.
Describe them to me.
Blinding lights.
Parlak ışıklar. Etraf çok gürültülü.
It's loud.
Sahnedeyim. Nefesim tıkalı.
I'm on stage and I almost can't breathe.
Sanki içim nefretle dolu.
I'm so damn full of hatred.
Bu diğer adamın şeysi.
Then I let it all out into a mic.
Tüm nefretimi mikrofona kusuyorum sonra.
And I realized it didn't help.
Ve daha iyi hissettiğimi fark.
I don't feel any better.
Bu işin sonunda biz şarkıda söyleriz. Ben size söyleyeyim.
And then, <laughs> promise not to laugh, I plant a bomb in Arasaka Tower.
Nothing there to laugh about.
They killed me, Vic. Never been so afraid. It was too real, even for a lucid dream.
You weren't dreaming, V. Those were memories.
Aha.
There's a personality construct on that shard.
O çipin içinde bir benlik var. Gördüğün rüyalar da o benliğin anılarıydı.
Dreams you had were from his past.
Terörist değil lan. Nasıl oldu?
Saying I experienced another psyche's memories?
Adam terörist değil oğlum.
How's that possible?
You two are connected in a way I can't make head or tail of.
Two? Me and who, Vic? Who's the other?
JHONNY Silverhand, a terrorist. Real talk of the town back in my day.
Vay be.
Anyway, that's not what's important right now.
Para isteyeceksin. Seni ilk kez bu kadar korkmuş görüyorum. Beni kafamın içinde terörist kurtaracaksın. Seni ilk kez bu kadar korkmuş görüyorum.
You've never given me that look before, Vic.
Ne oluyor lan?
What is it?
You, uh... don't got a lot of time left, kid.
Aha. Ne oluyor lan?
Say what now?
Ölüyorum.
The biochip. It's basically a bomb.
Biyoçipin. Tıpkı bir bomba gibi. Pili çok...
Fuse lit already. You don't have much time left. Much life.
Aha birkaç hafta ölüyorum. Aha.
A few weeks, tops. Silverhand's construct is overwriting your consciousness, gradually taking over your body until one day you'll just be gone.
He, öteki adam beni şey yapacak. Ana. Anı savaşları. Beyin bellek savaşları.
V, it's important you get all this.
Beni eleştirebilirsin değil mi? Saçma sapan konuşma. Beni eleştir...
You'll fix me up, right? Vic?
If I could, I would, V. Believe me. But this is...
Oğlum en iyi sensin lan, başka yok.
it's way beyond what I know how to do.
You're the best of the best, Vic. Why can't you help me?
Para yok.
You want the long story or the short?
Don't admit a thing, not one deep.
Detayları bilmek istiyorum.
Okay. There was, is a construct, a psyche on the chip.
Tamam.
That of Johnny Silverhand.
Tamam, Johnny'nin benliği var. Tamam, onu anladık.
You jacked it in your chip slot.
Çupanı yerleştirdin.
Nothing happened, right?
Hiçbir şey olmadı değil mi?
Until you died.
Ta ki ölene kadar.
Bullet in the head from Dexter DeShawn. But how do you come back from something like that?
Low caliber. You lucked out. Not least thanks to another poor decision by Mister DeShawn. The nanites off the chip started fixing the damage. Then they took your hand and coaxed you off the path toward the light.
Ha.
You're Doctor Victor and I'm your monster.
Frankenstein oldum yani.
Perfect.
Your body's only a body. You can modify it, replace it with chrome, hell, get a new one altogether. Your mind, though? Oh, that's a whole nother story. From the biochip's perspective, your brain cells are a tumor that needs to be scooped out, while your body's an empty shell to hold the construct.
Oo, yeni biyoçip bizi paket edecek.
So this fucking terrorist wants to wipe me and take my place, take my body.
It's not willful on his part, it's automatic, inevitable, and neither of you can stop it.
Ee, nasıl olacak? Ne yapacağız? Tamam.
Can't we just take the chip out?
Çipi çıkaralım.
Or switch it off?
Either way's out of the question. You die immediately.
Oo, kötü. Tamam. Ne yapacağız?
Vic, you've always come through for me. If there's nothing you can do to help me, then... Well, what the hell do I do?
Oğlum bu sıkıntı.
Tell me, please. Vic.
I wish I knew, kid.
Büyük bir şey yap. Sıkıntı.
Misty?
Aha, kulağımdaki sesler gitti. İyileşiyor muyum? Hayır, ölüyorum. Işık görüyorum. Misty, ışık görüyorum.
You're asking too much from an old-timer like Vic. Come on, V. Let's get you home.
Misty. Ölüyorum ben. Bana iyilik yap. Her şey karanlık Misty. Çok kötüyüm Misty.
And then he died. And I thought I was gonna die. With him in my sleep.
Evime geldim.
Sleep's a small hint of death. The inevitable.
Can't actually tell if I'm awake now. I mean, I could be dead already, right?
Not something to focus on, V.
Şaka yapıyorsun ya.
Let it go. Here, got some meds for you.
Nerede? Heh. O ne lan?
Omega blockers. Taken regularly, they'll keep things from progressing too quickly.
Aha.
Also, they should keep that guest of yours calm and quiet. Pseudoendotriazines from me. Effect will be opposite. It'll speed things up. Free the demon, so to speak.
Tamam. Action zamanı onu alacağım. Boş ver. İntihar hapı ver.
I gotta lie down.
Here, got one more thing for you.
O ne lan?
Vic pulled this out of your skull. A lucky charm? Promise you'll try to get some sleep.
Öyle. Çok tatlısın.
You're lovely, Misty. Thanks.
Misty'nin gözlere bak, gidip gidip geliyor.
Good night, V. Sweet, peaceful dreams.
Uyu. Ve baba yatar. Muhtemelen yattığımda diğer adama dönüşeceğim. Seviye. Seviye aldım. Mı? Yoksa sadece puan mı aldım?
Gotta get out of here, understand?
Reis sakin ol.
And I'll kill anyone who gets in my way, you included.
Reis sakin ol.
Need a smoke. Where'd you stash yours?
Şu an oyun kaydedebiliyor muyum? Şu an oyunu kaydedemiyorum.
Where'd you even come from?
Nasıl geldin lan?
How are we even talking?
How the fuck should I know? The fuck kind of droid toy are you supposed to be?
Fucking ghost off!
Lan ağzına vururum senin ha. Lan Matrix. Şu an oyun kaydedebiliyor muyum? Yes bebeğim, oyunu kaydedebiliyorum. İptal, yeni kayıt. Güzel. Pekala, bugünlük bence bu kadar yeter. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sevgili YouTube, bölümleri kırpıp kırpıp atacağım dediğim gibi. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok ama Cyberpunk kaldığı yerden devam edecek. Kafamızda bir amca var ve amca deli.